Mücadelemiz, dirayetimiz, direncimiz, inancımız, mensubiyetimiz, gurur duyduğumuz Türk milletinin varoluş gayesine hizmet, Türkiye'nin tarihsel devamlılığına sonuna kadar destektir. Cemil Meriç, vatan hainden aydın olmaz diyordu. Elhak doğru söylüyordu. Devamında aydın olmak için önce insan olmanın önemine temas ediyordu ve ona göre insan mukaddes olandı. Siyaset özelde insana, genelde millete fedakarca hizmetin demokratik vasıtasıdır. İnsandan anlayan, insan olmak, insanlığın içinde insanı bulup çıkarmak için siyaset bir yoldur. Siyasetçi ise hem milletin gönlünü hem de Allah'ın rızasını kazanmakla mükelleftir. Biz de diyoruz ki mukaddesatı çiğneyeden namuslu bir siyaset adamı olmaz. Hainden siyasetçi olamaz. Gerçek bir siyasetçiden hain çıkamaz. İhanetin siyasetten asla açılamaz. Siyaset suç ve suçlunun sığınma kampı, barınma alanı, saklanma ve palazlanma sahası sayılamaz. Bu nedenle teröriste destek veren, terörün izinden giden, askerlerimize, polisimize, masum insanlarımıza saldıran ve kurşun atanlarla can ciğer kuzu sarması olan en iyi cücüğü kim varsa siyasetin değil, bizatihi adaletin ve hukukun konusudur. Teröriste terörist diyemeyenler, bölücü terör örgütüyle arasına duvar öremeyenler, siyasetçi olmadığı gibi bu vatanın, bu milletin gerçek evlatları da olamazlar. Terörist Demirtaş'a sahip çıkmanın insani bir görev olduğunu açıklayan CHP Genel Başkanı Allah için bize söylesin, bu açıklamayı yapmak insanlık mıdır? İhanete metiyeler düzmek şerefli bir tavır mıdır? Bir teröriste adaletsizlik yapıldığını söylemesi insanlık değerleriyle, hukuk ilkeleriyle nasıl tevil ve nasıl tarif edilecektir? Arif Nihat Asya'nın duvarda gedik açmaya bir taşın eskimesi yeter sözü anlamlıdır. Üzerinde düşünmek lazımdır. Taşın sadece eskimesi değil, Sadri Maksudi Arsal hocamızın dediği üzere bir taşın çekilmesi de duvarın yıkılmasına yol açabilecektir.
Türkiye'de yalan, riya ve nifakı siyaset üslubu haline getirenlerin amacı önce hisarımızda gedik açmak, sonra küresel efendileri namına kaleyi işten teslim almaktır. Tehdit ve tehlike bu kadar yakındır.